Bana <laughs> okulun ilk haftası mutlaka birkaç olay yaşamışsınızdır.
And it goes a little something like.
Herkese tekrardan selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre, hemen destek olmak için abone olabilirsiniz. Okulun ilk haftasından sonra sizlerle birlikteyim. Şu an çok mutluyum okulun ilk haftasını atlattığım için. Gerçekten aşırı derecede yoğundu. Bugün cuma bu arada. Okuldan çıktığım gibi direkt cime geçtim. Ondan sonra eve geldim ya, şu uzanayım dedim yatağa. Sadece böyle hani telefonu bile yanıma almadım. O kadar hani yorgundum. Normalde hani telefonsuz yani kalmam pek. Uzandım ve direkt uyumuşum yani. Ve şu an videoyu geç bir saatte çekime alıyorum. Bugünün mahvolmasını istemedim. Bugün bir kere şunu söyleyeyim, çok sıcaktı. Çok bunaldım bugün hani. Ee, okulun bu arada ilk üç günü gayet iyi geçti. Pazartesi, salı, çarşamba. Hani gayet iyi geçti. Perşembe günü böyle bir yavaşladı hafta. Hani böyle perşembe bitseydi her şey okeydi. Cuma günü zorladı biraz. Neyse, ilk haftayı sağ salim atlattık. Okul başladı artık. Yani alışmaya çalışıyorum. Daha alışamadım okula. Yani bilmiyorum. Bu video onuncu sınıf içerisinde çektiğim ilk ders çalışma günlüğü. Ee, umarım güzel bir video olur. Şimdi cuma günü de olduğumuz için hani haftalık bütün dersleri gördük. Onun için hani herhangi birine çalışabilirim. Böyle genel bir tekrar yapmak istiyorum ödevlerden başlayarak vesaire. Karışık bir program izleyeceğiz. Umarım güzel olur video. Bu arada ilk haftanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle özellikle dokuzuncu sınıflar yaşadığı bir olay varsa ilginç garip yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum bu arada, beğeniyorum. Zaten görüyorsunuzdur. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Onun dışında söyleyecek pek bir şeyim yok. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi geçen videoyu izleyenler bilir. Dedim artık hani paragrafla başlayacağım. Biraz hani paragraf düzeni oturtmaya başlayacağımı söyledim. O yüzden şimdi bir paragrafla başlamak istiyorum. Hem de böyle bir ders çalışmaya böyle şey oluyor. Paragraf yazmak bir alıştırma oluyor, böyle başlangıç gibi. Ee, o yüzden şimdi paragraf yazacağım. Ondan sonra da e, ana derslerden falan çözüm yapacağım. Şimdi paragraf yazmaya geçelim.
Evet, paragraf çalışmamı tamamladım. İkisinden de bir tane yanlışım çıktı. O bir tane yanlış olmadan olmuyor. Bu videoda sekizinci sınıf olan arkadaşlara bir kitap tavsiyesi etmek istiyorum. Bu şekilde hemen sizlere göstereyim. Ünlü Yayınlardan Usturayet Soru Bankaları. Sorularını gerçekten çok beğendim. Şimdi sizlere göstereceğim. Soruları tamamen beceri temelli yeni nesil sorular. Şöyle Türkçe dersiyle başlayalım. İçerisindeki sorular zaten e, görsel hafıza, mantık muhakeme, hani düşündürücü sorular. Böyle hani ilk bakışta direkt cevap bulabileceğiniz sorular değil. E, düşünmeniz lazım. Gerçekten L G S'deki soru tipleri gibi yeni nesiller. Ardından fen bilimlerine bakalım. Yine fen bilimleri de aynı şekilde deney gözleme dayanıyor arkadaşlar. Soruların zaten içerisini görebiliyorsunuz. Çok kaliteli. Bu şekilde istatistikler var ve sizlerin yorum yapmasını istiyor. Özellikle ben böyle bazı istatistik sorularında, hatta bu konuda bakın maddenin ısıyla etkileşim konusunda geçen sene çok zorlanıyordum. Ve hani yeni sorular da sınavda çıktığı için çok güzel bir kitap. İnkılap kitabını da inceleyelim. Yine İnkılap kitabı da M E B müfredatına tamamen uygun. Sonuç çıkarma becerisi kazanma, yorum yapabilme, olaylar ve durumlar arasında bağlantı kurabilmeye yönelik sorular var. Soruların kalitesi bu şekilde. Matematik kitabımıza geldiğimiz zaman ise yine beceri temelli sorular bizi karşılıyor. Mantık yürütme, muhakeme yapmayı, eleştirisel yaklaşım sergilemeyi, problem çözmeyi, yani açıkçası bize düşündüren soru yağmurları zaten, zaten başta isim verilmiş düşündürmeyi amaçlayan bir kitap. Bu arada kitapların içerisindeki soruların tamamı video çözümü, yani anlamadığınız zaman video çözümünden bakabilirsiniz. Açıklamaya bütün linkleri ekleyeceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz kodu kullanarak bir Kasım'a kadar geçerli olan yüzde on indirim kuponunu kullanabilirsiniz. Bu kupon ise benim takipçilerime özel, sizler için. Bence bir Kasım'a kadar kaçırmayın derim kesinlikle. Ben videonun açıklamasına ünlü yayınları sitesini vesaire alışveriş yapabileceğiniz yerin bütün linklerini koymuş olacağım. Açıklamada detaylı linkler mevcut olacak. Bu şekilde sekizinci sınıflara tavsiye yapmak istedim çünkü gerçekten bana <laughs> çok soruyorsunuz, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Ben de içeriğini beğendiğim kaliteli kitapları sizlere tavsiye ediyorum. Evet, şimdi biz ne yapalım? Biz biraz da matematik çözelim diyorum. Paragraf çözdük, artık çalışma modumuz oturdu. Matematikle devam edelim. Matematikten bu arada çok soru çözemeyeceğim çünkü daha tam olarak kaynaklarımı tamamlayamadım ben. O yüzden elimde olan e, kitaplardan böyle birkaç test bu hafta işlediğimiz konulardan alıştırma yapmak istiyorum. O zaman şimdi alıştırma yapalım.
Matematikte ilk testi bitirdim. Baktım diğer konuları çözmüşüm, o yüzden hani şu an testim kalmadı. Evet, şimdi matematik testimi tamamladım ve edebiyata geçiyorum. Edebiyattan biz birinci üniteyi bitirdik. Bayağı hızlı bitti bu arada. Yani birinci ünite öyle... Bu sineği yemin ederim bakın iki günden beri en az öldürmeye çalışıyorum. Masama geliyor bir de sürekli. Öldüremiyorum abi. Sinir oldum ya. Aa, bir de odamdan da çıkmıyor yani. Bir git. Ne diyordum ben? Ha, edebiyattan bahsediyordum. Birinci ünite bitti işte ve çok tah yani sıkıcıydı bence birinci ünite açıkçası, pek hoşuma gitmedi benim birinci ünite ama e, şimdi mecburen test çözdürerek kendime böyle sevdirmem lazım o üniteyi. O şekilde o zaman şimdi hemen edebiyattan test çözelim. You don't know what you do to me. Bu arada ben bazen videoyu koymuyorum. Böyle şey atıştırmalıklar yiyorum test çözerken falan. Böyle bir bakıyorum video sonunda şurada çöpler oluşmuş. <laughs> Aramızda kalsın. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada yorum atmayı unutmayın. Videonun başında söylediğim gibi okulun ilk haftası mutlaka birkaç olay yaşamışsınızdır. Yorumlarda sohbet edelim istiyorum birlikte. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz destek olmak için abone olabilirsiniz. Eğer bu şekilde ders çalışma günlüklerini daha fazla istiyorsanız videoyu da beğenebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Instagram'ım yukarıda. Kendinize çok iyi bakın.